Eğer bunu görürse seni de beni de öldürür, bilmiyor musun? O Kator. Ceketin üzerinde inatçı bir leke bırakmışsın. İşini görecek başka bir yer bulamadın mı? En iyisi bunu yıkayayım. Tamam.
Ceketimi buraya bırakmıştım. Ne oldu? Yatak odamda ne arıyorsun? Ne var orada? Ceketimi deterjanla mı yıkadın sen? Sadece kuru temizlemeye gitmesi lazımdı. Bu şekilde mahvedeceksin. Senin hiç aklın çalışmıyor mu?
Akşat dur. Önce beni dinle lütfen. Bak. Odaya girdiğimde gördüm ben de. Hatta sana göstereyim. Bak bekle. Tam, tam burada kocaman bir leke vardı Akşat. Bu kısmı kaplıyordu. Ben de işte lekeli bir ceket giymezsin diye düşündüm ve bunu yıkamak istedim. Ama merak etme, ben deterjanla yıkadım. Baksana şimdi tertemiz. Bak gerçekten çok güzel oldu. Yani yerler deterjan oldu ama bak bu tertemiz. Gördün mü? Bu arada Çutki'nin bana ne söylediğini hatırlıyor musun? Bilmiyor musun? Çamaşırcı. Neden biliyor musun? Çünkü ben bunu yapmakta gerçekten çok iyiyim. Eğer ona bunu Kator'un yaptığını söylersem bu onu çok kızdırır.
Evet. Senin bu işte parmağın olmadığını mı düşünmem gerekiyor? Masum olduğunu mu? Bana gerçeği söyle. Ceket senin yüzünden lekelendi ya da senin güvercinin adı neydi?
Yıkadım diyorum. Kator o zavallıya...
Kator. Bunu Kator mu yaptı? Söyle bana. Temiz bir ceket odada dururken nasıl kirlenmiş olabilir? Açıklar mısın?
Yani belki de sana söyleyeceğim.
Hayır, söyle bana nasıl oldu?
Odaya girdiğim an gördüm ve ben de...
Nasıl lekelendi?
Ne yapabilirdim? Başka ne yapabilirdim sen söyle. Siddi aniden çatıdan atladı işte.
Söylediğin tek bir kelimeye bile inanmıyorum Par. Ve gözyaşların timsah gözyaşlarından başka bir şey değil. Ve eğer doğru söylüyorsan ondan ayrıl. Sorun ne ha? Sorun ne? Onu zaten sevmiyordun. Ve şimdi neredeyse cansız gibi yatıyor. Kırık bir mobilya gibi. O zaman neyi bekliyorsun?
Hiçbir şeyi. İşte burada. Boşanma kağıdı.
Anne, onunla evlenmek istemiyorum. Siddi hastanede ve ben bizim...
Saçmalama Çutki. Parv'ın sana ne kadar değer verdiğini görmüyor musun ha? Senin için karısından bile boşandı. Baksana. Canım, sen de Parv'ı seviyorsun değil mi? Siddi'ye gelince çatıdan atlamak onun kararıydı. Bu zavallı adama suçu ne? İnsanların gerçek aşkı hayatlarında bulması nadirdir. Onu bırakmamalısın Çutki. Ha?
Evet Revati. Boşanma evraklarını imzaladım ben. Ama Siddhi iyileşene kadar beklemeliyiz, evet. Onu sevmediğimi biliyorum ama bu sadece insani bir durum. Ona bunu yapamam işte.
Evet, yani bundan sonra sana güvenmek zorundayız, değil mi? Ne de olsa evrakları imzalattın. Bak Çutki, Parv için içecek bir şeyler getir. Hadi git kızım. <laughs> Ve Parv, Çutki ile görüşmek için istediğin zaman buraya gelebilirsin. <laughs> Hemen döneceğim.
Vay canına. Bu yaşlı cadı düşündüğümden de safmış. İmzanın sahte olduğunu bile anlayamadı. Ah sevgili Guddan. Çok zeki olduğunu düşünüyorsun, değil mi? Hı? Ama bak, üvey annen kardeşine yaklaşmam için bana izin verdi. Akşat Cindal gibi bir adamla evlenerek kurtarmaya çalıştığım kardeşin. Fakat bak, işleri nasıl hallettiğime bak. Bugün aynı kız kardeş benim etkim altında.
Ah! Akşat? Neden beni öylece yere bıraktın ki? Ha? Yatağa da bırakabilirdin.
O zaman yatak ıslanacaktı. Her gün benim için yeni sorunlar yaratmaya devam ediyorsun. Toplantıma geç kaldım. Tekrar banyo yapmam gerekiyor. Kapa çeneni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.